Evet değerli arkadaşlar, şimdi edatlarla yani ilgeçlerle birlikte devam ediyoruz sözcük türlerine. Arkadaşlar edatlarla alakalı bileceğimiz ilk şey bunların tek başına hiçbir anlam taşımadığı. Çünkü edatlar kendinden önceki sözcüklerle birlikte öbek halinde, bakın öbek haline gelir. Sözcük grubu kelime grubu haline gelir ve görevi ise şudur: cümleye anlam katmak. Zaten o yüzden tek başlarına bir anlamları yok. Örneğin için edattır. Şimdi tek başına için desem ya bundan ne anlayabiliriz ki? Hayır. Kendinden önceki sözcüklerle birleşecek ki bize bir anlam versin. O yüzden tek başına hiçbir anlamı yoktur. Kendinden önceki sözcüklerle birlikte kullanıldığında bir anlam katar cümleye. Birazdan örnekler üzerinde göstereceğim. Anlam ilgisi kurar. Biz edatlara görevli sözcükler deriz. Görevi nedir? Görevi cümleye anlam katmaktır. Ha, cümleye anlam katmanın yanı sıra bir şey daha yapıyor. Ne yapıyor? Cümlede sıfat, zarf ya da isim olarak görev yapıyor. Senin artık şunu diyebilmen lazım. Ha, sıfat olarak görev yapıyorsa edatın önüne isim gelecek. Zarf olarak görev yapıyorsa ha ben fiili ya da fiilimsiye soru soracağım. Edat da bana cevap verecek. İsim olarak görev yapıyorsa ha demek ki isim çekim eki almış ya da ek eylem alıp yüklem olmuş. O yüzden isim olarak kullanılıyor diyebilecek kıvama geldin artık. Bunları üzerine basa basa defalarca tekrar ede ede anlattım ki böyle artık beynin içinde böyle sesim yankılansın. Gece rüyalarına gireyim bunları söyleyeyim sana. Bak bunlara dikkat ettiğin zaman zaten sözcük türlerini halletmiş oluyorsun. Neyin görevi ne? Hangi sözcük niçin kullanılıyor? Bunları kavradığın zaman senin için artık çocuk oyuncağı. Sıfat, zarf ya da isim olarak görev yapar dedik. Artı cümlede öge olarak da görev yapar. Bunu niye söylüyorum? Bağlaçtan farklı. Bağlaçlar cümle dışı ögedir, cümle dışı unsurdur. Öge olarak kullanılmaz cümlede. Ama edatlar cümlede genellikle zarf tümleci olarak kullanıyorlar. Hatta cümlenin ögelerini anlatırken bahsedeceğim bundan. Edat tümleci de diyoruz biz edat grubuyla kurulan şeylere. Ne diyecektim? Ha, zarf tümleçlerine. Ve yine söyledik, cümleden çıkarıldığında anlam kaybolur. Çünkü cümleye verilen anlamı edatlar veriyor dedik. Şimdi için ve gibiyi seçtim sizin için ama biraz daha tahtayı temizleyeceğim. Bütün edat türlerini bir kodlama üzerinden göstereceğim size. Bir daha edatı karıştırmayacaksınız. Burada sadece şu söylediklerimizi gösterebilmek adına iki tane edat seçtim ve örnekler yazdım. Şimdi bakın. Para kazanabilmek için başka işlerde de çalışıyor diyor. Burada için benim edatım ve gördüğünüz gibi kendinden öncesiyle kalıp kurduğu için bu anlamı verecek. Para kazanabilmek için başka işlerde çalışıyor. Burada nasıl bir anlam katmış edatımız? Amaç anlamı katmış. Bakın amaç anlamı katmış. Finale çıkabilmen için bakın yine burada tek başına hiçbir anlamı yok içinin ama kendinden öncekiyle birleşince bir anlam katıyor. Finale çıkabilmen için bu maçı kazanmalısın. He, o zaman bana burada ne koşmuş bu adam? Şart koşmuş. Yani koşul anlamında kullanmış içini.
Yağmur yağdığı için pikniği iptal ettik. Bakın burada gene bir edat grubum var içinde kurulmuş. Yağmur yağmış, bu yüzden bu nedenle değil mi? İptal etmişiz pikniği. O zaman burada neden anlamı katmış. Bir de size bir tüyo olsun. Eğer bu içini mek için kalıbıyla kullanılmış görürseniz cevabınız amaç sonuçtur. Bak bu amaç sonuç neden sonuç cümlelerinde çok işinize yarar. Ama dığı için, bakın dığı için şeklinde kullanılmışsa, yani dıktik sıfat fiille birlikte kullanılmışsa sebep anlamı katar. Bu da burada bulunsun. Amaç sonuç neden sonuç sorularında çok işinize yarar. Bu ayakkabıyı babam için aldım diyor. Bak babam için, yani babama özel, babama özgü. Bakın özgürlük anlamı katmış. Devam ediyorum. Senin için dağları delerim diyor. Bak senin uğruna. Gördün mü? Senin uğruna. Uğur anlamı katmış burada. Uğruna anlamı katmış. Benim için sana ne söylediler diyor. Yani benim arkamdan, benim hakkımda anlamı katmış için. Hakkında anlamında kullanılmış. Ne diyor? Senin için her şey çocuk oyuncağı. Yani sana göre her şey çocuk oyuncağı. Bak görecelik, görelik. Gördün mü? Görelik anlamı katmış. Bak en güzel bu şekilde örnekleyebilirim size edatın olayını. Aynı için, bak için aynı için. Kendinden önceki sözcüklerle kelime grubu kuruyor ve gördüğünüz gibi her birinde farklı anlam katmış. Ve cümleden çıkardığında anlam bozulur. Bak çıkar, para kazanabilmek başka işlerde de çalışıyor. Değil mi? Bak zaten cümle bile bozuldu. Bırak anlamı, cümlenin yapısı bozuldu. Bak çıkar, yağmur yağdı, pikniği iptal ettik. Evet burada cümle bozulmamış gibi gözüküyor ama neden anlamı kalktı ortadan? Senin dağları delerim. Bak içini çıkardım. Senin dağları delerim. Hadi buyur, cümle bile bozuldu. O yüzden cümleden çıkardığımızda anlam bozulur. Kendinden önceki sözcüklerle birlikte cümleye çeşitli anlamlar katar dedik. Artı bak niçin aldım? Babam için. Niçin iptal ettik? Yağdığı için. Gördüğün gibi bak zarf görevinde de kullanılmış. Artı öge olarak da kullanılmış. Çünkü zarflar aynı zamanda cümlede neydi? Zarf tümleciydi. O zaman burada bunlara ben zarf tümleci de diyebilirim. Gibiye bakalım. Diyor ki aslan gibi çocuk yetiştirmişsiniz. Bakın gibi. Aslan gibi. Burada nasıl bir anlam katmış? Benzetme anlamı katmış. Bir şey daha görmenizi istiyorum. Bakın şimdi. Aslan gibi ne? Aslan gibi çocuk. Bak önünde isim var. O zaman burada edat grubum benim aynı zamanda sıfat görevinde kullanılmış. Bak şurada zarf görevinde kullanılmıştı. Burada mesela sıfat görevinde kullanılmış. Önünde isim olduğu için. Bugün hava yağacak gibiydi diyor. Bakın burada kattığı anlam ne? Burada kattığı anlamsa gibinin tahmin. Peki hadi söyleyelim. Burada hangi görevde kullanılmış? Hemen bakıyoruz. Bugün hava yağacak gibiydi. Bakın ek eylem almış ve yüklem olmuş. İsim görevinde kullanılmış. Ya da şöyle de diyebilirdi. Buraya senin gibisi gelmedi. Bak senin gibisi isim tamlaması kurmuşsun. O zaman gibi burada tamlanan pozisyonda, yani isim gibi davranmış. Demek ki bu şekilde isim olarak da kullanılabiliyormuş. Aynı zamanda bakın yüklem oldu.
Burada zarf tümleci olmuştu. Demek ki öge olarak da görev yapıyormuş edatlar. Çantayı kaptığı gibi kayıplara karıştı. Bakın burada kattığı anlam ne? Kaptığı gibi hemen anında hızlıca, o zaman hem zarf görevinde kullanılmış hem de anında zaman zarfı, zaman anlamı katmış diyoruz dedik. Şimdi arkadaşlar anlaşıldığını düşünüyorum. Çok fazla örnek verdim. Yine örneklere devam edeceğim ama ondan önce bir kodlama öğreteceğim size ki edatları böyle cümle içerisinde böyle elinizle koymuş gibi, cımbızla çeker gibi bulun. Şimdi tahtayı temizliyorum ve devam ediyorum. Şöyle isterseniz bir durayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler alsın. Şimdi siliyorum. Şimdi arkadaşlar tahtayı çok iyi izlemenizi istiyorum. Bak bunu bir kere anlatacağım. Bunun da patenti bana ait. Sağda solda görürseniz bilin ki benimdir. Benden çıkmıştır. Bakın burayı iyi izleyin. Kırmızı kalemi kullanacağım. Kırmızı kalemle yazdığım her şey edattır, tamam mı? Şimdi burada bir kodlamamız var. Bak Oğuzhan Hoca ile evden inmek. Ya hocam ne anlatıyorsun? Bakın siyahlara dikkat edin. E benim yönelme ekim. Den benim ayrılma ekim. İn benim tamlayan ekim. Mek de benim isim fiil ekim. Şimdi bu eklerle iyi dinle. Bu eklerle kalıp kurabileceğin, bak ne diyorum? Bu eklerle kalıp kurabileceğin her şey edattır. Şimdi başlıyorum. İyi seyret ve notunu al. Bak e rağmen kalıp kurdum, doğru mu? E karşı kalıp kurdum, doğru mu? E doğru. E göre. Bak uzar gider bu ha. E özgü. Aklına ne gelirse e dair, e karşın, e dek, e değin. Bak uzar gider. Aklına ne gelirse. E kadar değil mi? Bak denle kalıp kurabileceğin her şey. Den beri, den itibaren, den önce, den sonra, den dolayı, den dolayı. Ondan sonra den başka yazmadım değil mi? Den başka, den ötürü, uzar gider. Hep 4 tane yazıyorum. İn, bak in gibi, in hakkında, in kadar, içini yazmadık değil mi? İn için, gerçi ini şuraya da içini şuraya da yazabilirdim. Mek üzere, mek için, mesela buraya da yazabilirdim. E kadar. Bak gördün mü? E, den, in, mek. Bunlarla kalıp kuran her şeyi edat kabul edebilirsin. Artı. Ne dedim en başta size? Tahtada kırmızıyla gördüğünüz her şey edattır. Mesela ile.
İle de bir edattır. Sadece, değil, mi, denli. Bakın bunlar da edattır. Bunları niye ayrı yazdım? Bunlar şu kalıba uymayan ama edat olan sözcükler. O yüzden buranın notunu iyi alın. Mesela sadece anlamına gelen bak yalnız sadece anlamına geldiğinde, ancak sadece anlamına geldiğinde bunlar da yine birer edattır arkadaşım. Bak şöyle çekileyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımız alsın. Not alan arkadaşlarımız alsın. Bunların hepsi birer edattır. Birkaç bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra zaten kısa birkaç tane de notumuz var. Onları da verip direkt bağlaca geçeceğim. Sonra ünlem tek videoda bitireceğim edat bağlaç ünlemi. İle bak özellikle ileye, değile ve mi'ye çok dikkat edin. Şöyle bir soru geldiğinde kaç tane edat vardır diye bir soru geldiğinde 2 sayıyorsunuz cevap 3 çıkıyor. 4 sayıyorsunuz cevap 5 çıkıyor. Böyle durumlar yaşıyorsanız mutlaka şunu, şunu ve şunu gözden kaçırıyorsunuzdur arkadaşlar. Sebebi şu. İle şu yüzden gözden kaçar. Ekleşir çünkü. Mesela arkadaşlarıyla olduğunda beyin bunu edat olarak kabul etmez. Çünkü beyin edat dedim mi şu tarz sözcükler aramaya odaklıdır. Ama bunu bu şekilde gördüğünde ek gibi davranır, ek gibi kabul eder ve burada bunun edat olduğunu göremeyebilir. Bu yüzden gözden kaçar. Evleriyle, arabalarıyla bunlar da birer edattır. Genelde vasıta araç anlamı katar. İşte arabayla okula geldim. Neyle? Arabayla vasıta anlamı katabilir. Ya da sebep anlamı katabilir. Der ki mesela yağmurun yağmasıyla, biraz önceki örnekten gideyim. Yağmurun yağmasıyla piknik iptal oldu. Bak pikniğin iptal olması sebebi mesela. Onun haricinde değil ve mi niye sıkıntı? Şu yüzden. Bak bunun karışma ya da bunun gözden kaçma sebebi biraz psikolojiktir. İlla ki başınıza gelmiştir. Bir şeyi ararsınız, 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 ararsınız bulamazsınız. Ondan sonra bir bakarsınız en saçma sapan yerde karşınıza çıkar. En böyle göz önünde olduğu yerde karşınıza çıkar. Yani insan bazen gözünün önündekini göremiyor. Şimdi bunu nereye bağlayacağım? Şuraya bağlayacağım. Bak adınız kadar emin olun bu böyledir. Değil ve mi kelimelerini belki de en yakın arkadaşınızın isminden gün içinde daha fazla kullanıyorsunuzdur bu kelimeleri. Bunlar çok ön plandadır. Böyle olduğu için gözden kaçmaya eğilimlidir. Gözümüzün önünde olduğu için biz bunlardan şey yapmayız, şüphelenmeyiz. Bu yüzden de görmek zor olabiliyor. Değil ve mi de yine dikkat edilmesi gereken edatlardan. Onun haricinde kattıkları anlamlara bakarsan mesela den beri. Mesela sabahtan beri gelmedi. Zamanın başlangıcı anlamı katmış. Sabah başlamış hala gelmemiş gibi bir anlam katmış. Mesela den itibaren, işte aynı şekilde sabahtan itibaren ya da akşama kadar. Mesela bu da zamanın bitişi anlamı katmış. Akşama kadar sürmüş sürmüş sürmüş, akşam olunca bitmiş gibi anlamlar katmış. Ya da akşama doğru ya da ikindiye doğru. Mesela nasıl bir anlam katıyor? Zamana yaklaşma. Tam ikindi değil, ikindiye yakın gibi anlamlar katabiliyor arkadaşlar. İşte edatların olayı bu. Edatlarda bunlar, şu mantığı bilirseniz elinize koymuş gibi edat bulabilirsiniz sorularda. Şimdi tahtamı hemen temizliyorum. Çok kısa bir şeyden iki nottan daha bahsedeceğim. Ondan sonra direkt bağlaca geçeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, konuşmamız gereken iki not var. Sonra dersi edat konusunu özür diliyorum bitiriyorum. İle hem edat hem bağlaç olarak kullanılabilir. Yani iki konumuzun ortak sözcüğüdür. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Olay şu arkadaşlar. Bağlaç deyince aklınıza ilk gelen bağlaç değil mi? Benim de o geliyor. Ve. Yani ben ile gördüğüm yere V koyduğumda oluyorsa bağlaç diyeceğim. Olmuyorsa edat diyeceğim. Bu kadar basit. Bak gür sesiyle hepimizi uyandırdı diyor. Koy şimdi buraya V. Gür sesi ve hepimizi uyandırdı. Olmuyor değil mi? Olmadığı için buna diyeceğim ki ben burada ile edattır. Alttakine bakalım. Annesi ile babası. Bakın V koyuyorum. Annesi ve babası bu durumdan oldukça şikayetçi. 10 numara oldu. O zaman buna bağlaç diyeceğim. İlenin olayı bu. İle gördüğünüz yere edat mı bağlaç mı anlamak istiyorsanız V koyun. Tamam, taktiğimiz bu. Oluyorsa bağlaç deyin, olmuyorsa edat deyin. Yalnız ve ancak kelimeleri için de bu geçerli. Onlar da hem edat hem bağlaç olarak kullanılabiliyor. Edat olarak kullanıldığında sadece anlamı katıyor. Bağlaç olarak kullanıldığında ama fakat anlamı katıyor. O zaman yukarıdaki mantığın aynısı burada da geçerli. Yerine sadece koyduğunuzda oluyorsa edat diyeceksiniz ama fakat koyduğunuzda oluyorsa bağlaç diyeceksiniz. Bu söylediklerimi yalnız sen biliyorsun. Bak sadece sen biliyorsun. O zaman buna edat diyeceksiniz. Orada ne diyor bakın? Sizinle gelirim yalnız içeri girmem. Sizinle gelirim fakat ya da ama içeri girmem. O zaman buradaki yalnıza bağlaç diyeceksiniz. Alttaki örneğe bakalım. Ancak sen söylersen izin verir. Bakın sadece sen söylersen izin verir. O zaman buraya edat diyeceksiniz. İstediğini yapacağım ancak bana söz vermelisin diyor. Burada ama anlamı olduğu için buna da bağlaç olan ancak diyeceksiniz dedik arkadaşlar. Olayımız bu edatlarla alakalı. Şimdi tahtamı temizleyeceğim. Nerede benim silgim? Şöyle çekileyim. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsın ve akabinde bağlaça geçiyorum. Şimdi arkadaşlar biraz kalabalık bir tahta oldu ama bir çırpıda halledeceğiz bağlaçları. Arkadaşlar bağlaçların ortak özelliği, edatlarla ortak özelliği, bağlaçlar da tek başına anlam taşımaz. Yani ortada bir cümle yok, V diyorum. Ya da diyorum. Ne yaptın yani? Ne oldu? Bak hiçbir anlamı yoktur. Görevi nedir? Aynı anlam ya da görevdeki sözcük veya sözcük gruplarını birbirine bağlar. Yani iki tane ismi bağlayabilir, iki tane özneyi bağlayabilir, iki tane zarf tümlecini bağlayabilir, bir isim tamlamasının tamlayanlarını bağlayabilir. Hatırlayın, tamlanan ortak isim tamlamalarını anlatmıştık. Mesela şöyle diyebilir. Kardeşimin ve abimin dersleri. Değil mi? Bak kardeşimin, abimin iki tamlayanı V ile bağlamışsın. Bu şekilde eş görevli sözcükleri bağlayabilir. Cümleleri bağlar. Yani iki tane cümleyi birbiriyle ilişkili olan iki tane cümleyi birbirine bağlar.
Bazı bağlaçlar da özneleri anlamca pekiştirmek için kullanılır. Yani abartma anlamı katar. Der ki mesela, şimdi Ali ödevini yapmamış. Burada bağlaç yok. Burada ne var? Ali diye bir şahıs ödevini yapmamış. Ama şöyle dese bakın, anlamı pekiştiriyorum, anlamı abartıyorum. Ya Ali bile ödev yapmamış. Yani gerisini sen düşün hani artık yani. Hep yapardı yapmamış gibi. Bak ne yaptı? Bile orada anlamı dahi ya da anlamı pekiştirdi. Özneyi pekiştirdi anlamca. Bazı bağlaçlar da cümle başı ya da cümle sonu bağlacı olarak kabul edilir. Bak burada da ya da bağlaç, hemen üzerine gösterelim. Cümle başı ya da cümle sonu bağlacı görevi görür. Yani şöyle söyleyeyim. Baktığınız zaman somut bir şekilde iki şeyi bağlıyormuş gibi gözükmez. Ama büyük çerçeveye baktığınız zaman hani vibe deriz ya, vibe. Yani bu cümleyi söylüyorsa bu adam ya şöyle bir şey olmuş olmalı ki bunu söylüyor dediğimiz cümlelerin başında kullanıyoruz. Burada örneği var, göstereceğim. Şu an kafan karışıyor olabilir. Çözeceğim o kafa karışıklığını, merak etme. Cümle başı ya da cümle sonu bağlaçlarımız var. Bak şurada güzel bir maddemiz var. Diyor ki bağlaçların yerine noktalama işaretleri gelebilir. Aman ha bak, bağlaçlardan önce ya da sonra demiyorum. Hatırlayın, noktalama işaretlerine virgülün gelemediği yerleri konuşurken bunu konuştuk. Bağlaçlardan önce ya da sonra demiyorum. Bağlacı çıkarıp yerine noktalama işareti kullanabiliyorsun. Bu ne oluyor? Ya virgül oluyor ya noktalı virgül oluyor ya da nokta koyup büyük harfle yeni cümleye başlıyorsun bağlaç kullanmadan. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Yani bak edatta bozuluyordu. Niye? Edatın görevi çünkü anlam vermektir cümleye ama bağlacın görevi cümleye anlam katmak değil ki. Bağlacın görevi cümleleri bağlamak ya da bağlayıp geçmek yani. Bağlacın olayı bağlayıp geçmek. Ben diyor bağlar geçerim diyor. Anlam anlam beni diyor hikaye bunları diyor bulaştırmayın. Ha İlla ki kendi içerisinde ufak anlam ilgileri kuruyor mu bağlaç? Kuruyor. Mesela ama. Zıtlık bağlacıdır. Yani amayı kullandığın yerde bir taraf olumlu söylediysen, bir cümle olumluysa diğer taraf olumsuz olacak. Siz de günlük hayatta kullanırken böyle kullanıyorsunuz. Mesela şöyle demem ben. Çok çalıştım ya da şöyle bir örnek vereyim. Dedi ki içeriye girdim ama kimseyi göremedim. Bak içeriye girdim ama dedikten sonrasını hayal et. İçeriye girdim ama herkesi gördüm. Değil mi? Bak ne kadar saçma duruyor. Yani içeriye girdim ama diyorsan belli ki görememiş olacaksın. Olumsuzluğu çağrıştırıyor. Dedik ve öge olarak görev yapmıyorlar arkadaşlar. Bunlar cümle dışı unsurlar. Edatlardan farkı da bu. Ben hemen hemen bütün bağlaçları buraya yazmaya çalıştım. Şöyle bir göz aşinalığı olsun. Dediğim gibi ezberlemeyeceğiz. Biz hep neredeyiz? Hep böyle görevdeyiz. Hep böyle işlevdeyiz. Örnekler üzerinden göstereceğim. İşte bile bak, bile çok önemli. Bak hemen başına kırmızıyla yıldız atacağım. Niye? Belki şu an ekran başında siz bile kendinize soruyorsunuz. Ya hocam bile edat değil mi? Değil arkadaşım. Bak bile bağlaçtır. Bu Türkçenin kanserlerinden biridir. Bunu ne kadar bile bağlaç, bile bağlaç, bile bağlaç öğrensen bile Ya iki gün sonra sana bile nedir diye sorulsa ilk ağzından çıkacak kelime olacak yani edat demek olacak. Ama değildir. Bile bağlaçtır. Yani başındaki B ile kodlayın. Bile bağlaçtır. Yine bile anlamına gelen dahimiz var, ki'miz var. Bunlar bağlaçtır. Ki ve D'yi hatırlarsanız yazım yanlışlarında konuşmuştuk. Nasıl yazılır ayrımı bitişik mi yazılır noktasında. Bağlaç olduklarında ne yaptıklarını konuşmuştuk. İlla ki son bahçem diye bir kodlamamız vardı. Hatırladınız mı? Ben uzun uzun yazmak istemedim. Bunu da konuştuk çünkü. Sanki, oysa ki, meğer ki, belki, halbuki, çünkü ve meğer ki. Bunlar da yine benim bağlaçlarımdır. Onun haricinde ve, ile, ya da, veya, yahut, fakat, ama, lakin bak. Hepsinin olayı aslında şurada bahsettiğimiz görevleri yapmak. O yüzden diyorum ezberlemeyin yani. Şuradaki görevlerini anladığınız zaman bunları ezberlemenize gerek yok. Birazdan örnekler üzerinde de göstereceğim. Nitekim mesela zira, yani bak bunlar mesela açıklama bağlacıdır. Yani ben bir yerde zira kullanıyorsam, ben bir yerde yani kullanıyorsam, ben bir yerde özetle, kısaca, nitekim gibi bağlaçlar kullanıyorsam belli ki sonuca varacağım artık. Bak bu özellikle paragraflarda çok işinize yarar ha. Asıl anlatılmak istenen nedir sorularına mesela nitekim diyorsa adam oradan sonrasına dikkat edin. Aradığınız cevap oradadır. Yani diyorsa oraya dikkat edin. Cevabınız oradadır. Bunlar açıklama bağlaçlarıdır. Ayrıca yine eğer şayet yoksa vesaire bir de şeylerimiz var bizim. Tekrarlı bağlaçlarımız var. Ya ya da gibi, ister ister gibi, gerek gerek gibi. Daha da örnekleri çoğaltabiliriz. Burada örnekler var. Hepsine örnek göstereceğim görevleriyle birlikte. Şimdi demiş ki bugün veya yarın yola çıkacağız. Bak ne zaman yola çıkacağız? Bugün. Zaman zarfı. Ne zaman yola çıkacağız? Yarın. Gene zaman zarfı. Bak iki tane aynı görevli gördünüz mü? Bak iki tane aynı görevdeki sözcüğü ben bağladım. Ne ile? Veya bağlacıyla. O zaman veya benim için bağlaçtır. Bak diyor ki duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini diyor. Şimdi dikkat edin bak. Duydum yüklem değil mi? Unutmuşsun yüklem değil mi? O zaman ki'ye ben burada ne diyeceğim? Bağlaç diyeceğim. Sorarlarsa bana görevini ne diyeceğim? Cümleleri bağlar diyeceğim bağlaç. Bak iki tane yüklemi bağlamışsın. İki tane cümleyi bağlamışsın. Bak burada da aynısı var. Geri döneceğini biliyordum. Bir yüklem. Nitekim öyle oldu. İkinci yüklem. Bu iki yüklemi sen nitekim bağlacıyla bağlamışsın. Acele etmelisin. Yoksa uçağı kaçıracağız. Bak yoksayla iki tane yüklemi bağlamışsın. Demek ki cümleleri bağlama görevinde de kullanılıyor. Diğer bağlaçlar da bu arada öyle. Diyorum ya görevlere odaklanın. Bunları ezberlemeye çalışmayın. Bak görev çok basit. İki tane yüklemi bağlıyorsun. Şimdi buraya bakın. Yani sen de onlarla birliktesin diyor. Al sana cümle başı bağlacı. Bak. Şimdi ben sen de onlarla birliktesin diyorsam bak değil mi? Burada gördüğün gibi bir şeyi bağlamıyor gibi gözüküyor ama yani sen de onlarla birliktesin diyorsan ben bir çıkarıma varmışım. Demek ki bunun öncesinde yani ben bu cümleyi kurmadan önce sen bana bir vibe vermişsin. Sen bana bir şeyleri göstermişsin ki ben bugün bu cümleyi kuruyorum. O zaman yani ne yapıyor?
Şuradaki cümleyle bunun öncesi, yani burada olmayan o kısmı birbirine bağlıyor. İşte o yüzden yani bağlaç. Demek istediğim bu. Cümle başı ya da cümle sonu bağlacı bu. Bak diyor ki demek ki senin için aşk değil yalandım diyor. Ya bu kadın ya da bu adam bunu söylüyorsa sen bu kadına ya da bu adama bunu söyletecek bir şeyler yaşatmışsın. Oradan çıkarımda bulunuyor. İşte orayla bu cümleyi sen neyle bağlıyorsun birbirine? Demek ki ile bağlıyorsun. Anladın mı şimdi cümle başı bağlacı muhabbetini? Mesela nitekim de olabilir. O halde de olabilir. Meğer de olabilir. Mesela haykırıp dağlara taşlara anlatmalıymış meğer, değil mi? Aynanın bir şarkısı, hatırlayanlar bilir belki. Haykırıp dağlara taşlara anlatmalıymış meğer. Meğer benim burada cümle sonu bağlacım. Niye? Çünkü bu adam bunu diyorsa demek ki öncesinde bu adama sen bir vefasızlık yapmışsın ki bu cümleyi söylüyor. İşte meğer o vefasızlıkla bu cümleyi bağlıyor dedik. Bana senden, bak burada da tekrarlı bağlaçlarımız var. Bana senden ne köy olur ne de kasaba olur. Bak ne ile ne de ile bu ikisini bağlamışsın. Ya da ister inan ister inanma, bak iki tane yüklemi gene tekrarlı bağlaçla bağlamışsın. Deli bile senden daha iyi karar veriyor demiş. Bak burada özneyi pekiştirmek için bile kullanmışsın. Deli senden daha iyi karar veriyor cümlesine bak. Anlam olarak bir de deli bile senden daha iyi karar veriyor. Yani olayı abartıyorum, özneyi pekiştiriyorum anlamca dedi. İşte bağlacın olayı bu arkadaşım. Bak hiç ezbere gerek yok. Burada yazdığım bütün sana maddeleri ya da bütün görevlerini örnek cümleler üzerinde gösterdim. Şöyle bir çekileyim, ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Şimdi çok çok kısa bir şekilde, zaten ünlemden soru geleceği yok da işte biz gene de konuşmuş olalım. Kısaca ünlemden de bahsediyorum. Bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hemen sileyim. Evet arkadaşlar, şimdi ünlemle birlikte videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar ünlem, ünlem işaretiyle alakalı. Doğru. İşte sevinme, coşma, kızma, acıma, şaşırma gibi, korkma gibi, yani heyecanları, duyguları ifade etmek için kullanılan kelimelere biz ünlem diyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, bu cümlelerde ünlem işareti de kullanıyoruz zaten. Ben şöyle yorumluyorum ünlemi. Ruhu olan cümleler. Yani ruhla söylediğin cümleler. Yani böyle ot gibi değil de böyle bildiğin o ruhu o cümleye yansıttığın cümlelerde ünlemler kullanılıyor. Cümlede öge olarak görev yapmaz arkadaşlar. Yani cümle dışı unsurdur. Bu cümle dışı unsur muhabbetine cümlenin ögelerinde değineceğim için burada çok üzerinde durmuyorum. Nasıl olduğunu göstereceğim. Yani yüklemi etkileyen bir durumu yok. Yükleme herhangi bir soru sorup da bulmuyoruz bunları. O yüzden cümle dışı öge. İse hepsi gibi, bak bütün sözcük türleri gibi abi isim çekim eki almaz. İsim çekim eki alırsa o benim için artık isimdir. Sıfatta da bunu söyledik. Zarfta da bunu söyledik. Edatta da bunu söyledik. Bağlaça zaten isim çekim eki getiremiyoruz.
Ünlem, ünleme de diyoruz. Bak isim çekim eki alırsa o benim için artık ünlem değil isimdir. Ünlem olmayan sözcüklere de söyleyiş gereği, işte bu ruh dedim ya, ruh. Ruh gereği biz ünlem özelliği kazandırabiliyoruz. Şimdi örneklere bakalım bak. Bunda kızılacak ne var diyor bak. Şaşırma bak. Bir de şöyle düşünün. Dedim ya ruh. Bak bunda kızılacak ne var? Değil mi? Bu cümleyi böyle söylemem. Derim. Yani bak kızmışımdır belki de. Bunda kızılacak ne var? Bak ruhu var cümlenin, gördün mü? Hemen aklından bunu düşün. Yani ben oraya ünlem işaretimi getireceğim, getirmeyeceğim mi düşünün diyelim. Şöyle hayal et. Ben bu cümleyi nasıl bir tonla, nasıl söylerim? Düz böyle ot gibi mi söylerim yoksa böyle o heyecanı, o ruhu katar mıyım? Ruhu var, o yüzden benim için ünlemdir. Bak şöyle mi cümle söylerim bu cümleyi? Ah benim talihsiz başıma. Hayır. Ah benim talihsiz başım. Ah değil mi? Bak ruh katıyorum. O zaman ah benim için ünlemdir. Şimdi bak bu cümleye bakın. Normalde ordular ve ileri kelimeleri ünlem değildir. Bak normalde ordular isim çekim eki almış bir isim, hatta çoğul eki almış bir isim. İleride hatta zarf değil mi konuştuk. Yer yön zarfı olarak kullanabileceğim bir sözcük. Ama bak atam öyle bir cümle kurmuş ki bu iki sözcüğe ünlem özelliği yüklemiş. Bak ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri değil mi? Ya şu cümleyi atam şöyle kurmamıştır. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Bu ne değil mi? Atam yeri göğü inletmiştir. O yüzden işte bak söyleyiş gereği biz ünlem olmayan sözcüklere de ünlem özelliği kazandırabiliyoruz. Özellikle edebi metinlerde, romanlarda ya da hikayelerde, belki de tiyatrolarda yansıma sözcüklerde yine ünlem özelliği kazanabiliyor. Ve son olarak şurada ne dedik? İsim çekim eki alırsa adlaşır dedik. Bakın eyvah normalde ünlem olabilecek bir sözcüktür. Ama eyvahın faydası bakın belirtili isim tamlaması kurmuş. O yüzden ben buradaki eyvaha artık ne demiyorum? Ünlem demiyorum arkadaşlar dedik ve bu videomu da burada sonlandırdım. Şimdi soru çözüm videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Hepinizi oraya bekliyorum. Biliyorsunuz ki burada öğrendiklerimizi sorular üzerinden hem kısa tekrarlarla hem de gelebilecek ösym yakın soru tipleriyle birlikte hem analiz edip hem tekrar ediyoruz. Orası bizim için çok faydalı. Mutlaka hepinizi oraya bekliyorum. Ha oraya gelmeden de ya bu videoyu izlediğiniz bir beğenirseniz, aklınızda bir şeyler varsa yorumlarda sorarsanız beni de memnun etmiş olursunuz. Ben gidiyorum. Siz de gelin soru çözümüne.